Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Malatya'nın güzel yerlerinden olan Kernek Şelalesi'nden size görüntüler göstereceğim. Gördüğünüz gibi Kernek Şelalemiz harika bir görüntüye sahip. Malatya'nın oldukça muhteşem geçmişinde bulunan bir şelaledir. Ee, çok güzel görüntüler vardır. Bahar ayının gelmesiyle birlikte yeşillenmiş, çok hoş. Gördüğünüz gibi yapay şelalemiz böyle şarıl şarıl akıyor. Oldukça muhteşem bir görüntüye sahip bu şelale ve çok güzel görüntüler var. Gördüğünüz gibi Kernek Şelalemiz böyle hoş ve görüntüsü muhteşem bir şelaledir. Aslında e, parktır e, ama çok güzel bir yerdir. E, Malatya'ya gelirseniz mutlaka uğramanız gereken yerlerden biridir. E, tepeden de yukarı çıkınca Malatya'yı komple görebiliyorsunuz. Şırıl şırıl suyu akıyor. Harika bir görüntüye sahip. Kuşlar bile üstte. Gördüğünüz gibi çok güzel görüntüler var. Herkesin Malatya'da burayı gezmesini tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi üst kısmında da böyle yeşillik çok güzel. Ee, bahar da gelmiş, böyle harika bir görüntüye sahip. Şöyle göstereyim size, yukarıya doğru devam ediyor. Her yer yeşillik içinde. Herkesin gel gelebileceği bir yer. Gördüğünüz gibi şelalemiz böyle şırıl şırıl akıyor yukarıdan. Oldukça güzel bir görüntü böyle. Harika bir yer. Buranın tepesine çıkınca zaten Malatya manzarası ayağınızın altına geliyor. Dediğim gibi çok güzel bir yer, çok güzel görüntüsü var. Özellikle bahar ayıyla birlikte zaten yeşillendi. Ee, bu çiçeği de çekeyim dedim. Bakın ne güzel açmış. Bembeyaz. Harika bir görüntü. Ee, böyle işte şelalemiz var. Malatya'nın e, geçmişine iz tutmuş bir yer Kernek Şelalesi. Çok güzeldir, çok hoş bir yerdir. Şöyle göstereyim size yine. Oturma yerleri var. Ee, yeşillikler içinde oturup karşıdan manzarayı seyredebiliyorsunuz. Yanınızda şırıl şırıl akan sesle birlikte çok hoş bir ortam, huzur verici, muhteşem bir yer. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Malatya'ya yolunuz düşerse mutlaka ama mutlaka bakın. Bakın gördüğünüz gibi Malatya manzarası ayağınızın altında. Harika bir yer. Herkese de tavsiye ederim gelmelerini. Çok güzel bir yer. Şöyle aşağı doğru da göstereyim size görüntüsünü. Gördüğünüz gibi akıyor böyle aşağı doğru. Yosun tutmuş bayağıdır. Galiba temizliği yapılmıyor ama yine de harika olmuş. Böyle daha doğal olmuş bence. Son olarak beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoda böyle bugünlük size bunları göstermek istedim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.